Tycoon oynuyoruz. Merhaba arkadaşlar, bugün Tycoon oynuyoruz. Hadi başlayalım. Önceden bu neye batmıştık? O zaman çok uzun sürebilirdi ve bu da yarım kalırdı diye boya batıp sonra çektik. Oraya bir şey düşündük de. Bu neye batmak çok uzundu ve oyun bize gösteriyordu. Öyle. Biz bu ekipmanları almıştık ama buraya çok pahalıydı. Alabiliyor muyuz diye bakalım. Bunu almıyoruz. Şunu almıyoruz. Bakalım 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 yapıyor. Hmm. Drop'u beni itekliyor olacak. Çok komik bir hal. Bunu da almıyoruz. Orası şunu bir denek. Yok almıyoruz. O zaman aşağı kata inek. Gerçekten. Gerçekten gidelim. Bir de aşağı katta bir şey vardı ya. Onu ayak koyunca. Hı hı. Aha, oturuyor robotlardan biri dalmış bak. Kapıda. Bekliyor beni. Bir baktı sıyırmış. Babiş koşuyor. Yok iyi. Be. Evet. Parayı çekelim sadece. Aşk katı bitti. Sonrası üst kata. Acaba bunun bir üst katı da var mıydı? Bir sürü para çekeceğiz. Şimdi biraz durarak ekranı döndürmeliyim.
Dropper git git git.
Bu vatteye diyecek bir deneyek bir drop'u batabiliyormuş diye ya da ekipten yapabiliyormuş diye. Artık bir şey alma zamanı geldi be. Bu ne diye kardeşim? Alt kat çok ucuz, üst kat çok pahalı. Bu ne diye? Üst kat da birazcık pahalı olur. En üst kat daha pahalı olur. O doğru olmayı bence. Şimdi muyuz? Bir denek. Yok, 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 yok. Yok.
Sanırım ötekini aldık.
Bakayım. Bir şey oldu burada. Parayı bunun için harcadık be. Bu arada baba sen de konuşabilirsin. Hmm.
Dropper'a paramız yetmedi ama biz ne aldık Kerem?
Bir tane azıcık şöyle uzunluk aldık. Bir de koşuyu boyu duvar aldık.
Hmm.
Aşağı düştüm yanlışlıkla.
Gir gir kap iç kapıdan içeri.
Yanlışlıkla örümcek adamı çocuğun değil.
Kapıdan içeriye girebilirsin.
Kaç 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 kaç. İçeri kaç. İçeri kaç. İçeri kaç. İçeri kaç. İçeri kaç. Tamam, parayı çekti.
Bu arada bana arada bir kamerayı nasıl çekiyor diye babam bakıyorum.
Tamam. Bence yukarıdaki dropper'a git de.
Şöyle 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 şöyle.
Sanırım yapabiliriz dropper'a. Git.
Ya da ekipten al.
Ekipmanlar da çok pahalı. Ekipmanı yapamayız.
Yapıyor atak sonra ekipten almaya gidiyor işte parayı çekip.
Hı.
Aha camları da koymuşuk.
Şimdi dropper'a git bence.
Camları koymuşuk. Nasıl oldu bu? Hı? Aha bunu da aldık.
İlk başta dropper yapsaydın para kazanmaya devam ederdik de param bitti şimdi. Dropper için yetmeyecek.
Hı. Tamam o zaman. Üç katını bana da. Dur. Ne? Üç. Ya arada bir boy garip grup vatış gibi parmak dedi sesler çıkıyor. O önemli değil. Bir de yemek pişiriyor annem. Onun sesi de değilse ya önemli.
Kapıda birisi var.
Bakayım. Ev şahsen dalmış oldum be.
Gitti ama geri sanırım.
Çıktı olsun.
Dur, dropper'a yetmedi paramız. Biraz daha para biriktirmemiz lazım.
Efendim.
Aa, bize bakıyor.
Yani adam bizim peşimizden diyor.
Evet, bizi inceliyor.
Kimse
Kimse o?
Tam bam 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 bam.
Gel dostum desene, kesildi. <laughs>
Kıyafet almış karnını saklı.
Aa, şimdi dropper'a e, az bir miktar daha para alırsak yetiyor paramız.
<laughs> Nereye gidiyorum ben böyle?
Dropper yapalım da videoyu bitirelim, tamam mı?
Neymiş? Ay ben hocam hocam.
Çok uzun sürüyor.
Hoşça kal.
Şu dropper parasını al, dropper yapalım, bitirelim.
Ya bu parasını alacağım diyorsun.
Arkadan çekmen lazım. Dropper'a para çekmen lazım.
Çekmişsin parayı ben.
Az daha yetmiyor, az daha çekmen lazım.
Ben be.
Şimdi dropper'ımızı yapalım.
Ya ben olsam mı?
Arkadaşlar hoşça kal diyelim. Tamam. Şimdi sanırım yetti dropper için paramız. Çıkalım yukarı üst kata. Üst kat, üst kat, üst kat, üst kat.
Evet doğru diyorsun. Hı. Böyle düşmemek için yavaş yavaş gidiyoruz biraz.
Dön bakalım. Şu köşedeki dropper'a gidelim.
Üç katta çok doluyor be. Vurdu biterse bile bu oyun şey biter galiba.
Sonra bir daha yükleriz. Evet, dropper'ı aldık.
Hoşça kal arkadaşlar.
Evet, tekrar da arkadaşlar.
Görüşürüz.
Arkadaşlar hoşça kal tekrar.
Hoşça kal arkadaşlar. Görüşürüz.